Tarih otuz bir Ocak. Hava aşağı yukarı sekiz on derece bandında. Arıların genel durumu bu arıyı açtığım şekilde olacak muhtemelen. Genel durum bu bantta. Bu arı mesela salkımı bozmuş durumda. Çoğu arıda hiç arı bile göremiyoruz hala. Ama tahminim bu arı salkımı bozmuş ve yavruya geçmiş. Yavruya geçmişse eğer, yani bu şekilde gördüğüm arılara e, fondon takviyesi yapacağım. Çünkü stoktan tüketecektir. En azından ikame olarak fondon bulundurmak önemli olacak. Stoğunu tüketmesin, yani fondon tüketsin. Çünkü Mart ayında, Nisan başlarında ya da işte Şubat ayında gelebilecek aşırı soğuklarda fondon tüketemeyecek, balın altına yatacak. Balın içeride durması için bunlara fondon vermek gerekecek. Hemen yanındaki arı. Bakalım bu ne durumda. Bu da benzer şekilde. Güzel. Güzel güzel. Fena değil bu arılar. Bu arıların şu an üstte görünen bence buzdağının görünen yüzü. Asıl olay alt tarafta. Artık Şubat ayına girmemizle birlikte hummalı bir çalışma bu arılarda başlayacaktır. Yani şu arılar muhtemelen Mart ayının başında falan ya da Mart'ın ortasına doğru petek istemeye başlarlar ve hızla gider. Hızla gider, evet. Maşallah. Güzel. Açmaya devam. Bakalım. Bu hangi arı? Heh, hatırladım bu arıyı. Sonradan bölmelerden bir tanesi bu da. Bakalım bu ne durumda. Allah! Bu da yine balın altında. Alt tarafta çok yoğun bir ses geliyor. Arı alt tarafta. Aslında kurcalamasak iyi de dayanamıyorum. Şöyle bir arı daha var. Şöyle güzel, burada çok güzel bir sırlı kapak balı ve arı şu bölgeye kümelenmiş durumda. Güzel maşallah.
Kutular ne durumda? Kutularda yine aynı şekilde ufak tefek yeni yeni arı giriş çıkışları başlamış vaziyette. Ama kutularda hala üst tarafta arı görmek pek mümkün değil. Arı hep altta. Bu arının, bakın şuradan yeni yeni böyle arı görmeye başladım. Arı komple balın altına sığınmış durumda. Bu, bu kutularda işte olması gereken bu. Arı yok gibi değil. Arı alt tarafta. Gerçekten çok sağlam arı var. Ama alt tarafta. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani o bal ile bu arı Mart'ta bir coşar. Mart'ta muhtemelen, yani Mart'ı ne zaman bilemiyorum. Belki Mart on gibi, belki Mart yirmi gibi. Ama bu arıları kesinlikle büyük kovanlara almamız gerekecek. Yani sığmayacak bu yerine. Güzel. Şu çok ölü dökmüştü. Buna da bir bakmak istiyorum. Bakın arıyı şuradan az da olsa görebiliyorum ben. Orada arılar var. Ee, yani bu komple bal olması nedeniyle bu arada yine altta. Şöyle ses gelecek mi bilmiyorum. Evet, arı sesi var. Yani bu koloninin durumundan çok emin değilim. Ancak yine fena değildir diye düşünüyorum. Bunları korkudan çok besledik. Yani böyle ben iki güne bir şu yemlikleri fulliyordum. Koyu şerbetle, bir de iki, ikiye bir şerbetle. Bakın yine bu arada bu şekilde. Git kızım. Güneşi yakalayınca hem arılar coştu hem biz coştuk. Güzel. Güzel, böyle devam. Bunlar dediğim gibi Mart ayında büyük kolonileri alacağım. Hatta ben kendim bu arılarla bala çalışacağım. Bunlarla bala gideceğim bu yıl. Bakın hiç daha ama iyi ballı. Gerçekten iyi ballı. Ben bunları çok iyi besledim. Ama yine de bilemiyoruz tabii. Bir tartmam lazım elimle. O zaman daha net bir şey söyleyebiliyorum. Bir saniye şöyle bir elimle kaldırayım kovanı. <clears throat> Nispeten azalmış. Eski ağırlıkları yok. Haydi bakalım, hayırlı olsun.